Bakın arkadaşlar, sadece 5 dakika uğraşarak 20 lira 12 kuruş Google Play bakiyesi elde ettim. Siz de bunu elde etmek istiyorsanız videoyu sonuna kadar izleyip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl bedava Google Play kodu alırız onu göstereceğim. Diğer videolarıma da göz atmayı unutmayın arkadaşlar. İsterseniz hemen videomuza geçelim. Videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Yoksa Google Play kodunuzu alamazsınız. İsterseniz hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar uygulamanın ismi bu. Uygulamada link bulamadım arkadaşlar. İsmini bakıp yüklersiniz arkadaşlar. Yükleyin, ben direkt açıyorum çünkü ben yükledim. Açtığınızda arkadaşlar sadece sizden para birimi seçmenizi istiyor. Ben de seçtim arkadaşlar. Türkiye. Bakın arkadaşlar, burada video izle var arkadaşlar. Videoyu izliyoruz. Videonun bitmesini bekliyorum arkadaşlar. Video bitti arkadaşlar ve bakın kanıtlı olarak 2 lira 68 kuruş bakiyem geldi arkadaşlar. İnanmıyorsanız bakın. Böyle videolar izleyerek arkadaşlar kazanıyorsunuz. Kanıtı da burada. Video bitti mi başlatacağım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, 5 liraya 70 kuruş bakiyem oldu. Ben bunu biraz daha yükseltip geliyorum. Bir de arkadaşlar şöyle bir özellik var. Kazı kazan. Bakın. Bakın arkadaşlar, 3 lira daha bakiye kazandım. Çok kolay arkadaşlar. Biraz daha yapalım. Bakın 3 lira 27 kuruş bakiye kazandım. Ve sonra video veriyor arkadaşlar. Bitsin. Bakın arkadaşlar, 12 liram oldu. Ben bunu 25 lira yapıp geliyorum.
Bakın arkadaşlar, 20 lira yaptım bakiyemi. Siz de yapmak istiyorsanız arkadaşlar, videoyu beğenin arkadaşlar ve uygulamayı yükleyin, kanalıma abone olun arkadaşlar. Bu şekilde siz de kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bakın 20 lira 12 kuruş Google Play bakiyesi 5 dakikada kazandım arkadaşlar. Siz uğraşarak bunun daha fazlasını kazanabilirsiniz. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşürüz.